Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Metnur Rahbiye, ilmul feraidi, ilmul irsi okumaya gayret ederiz. Yani asli mesele dün bir ders okumuştuk. Allah alem kaçıncı ders? Üçüncü ders bugün. Asli mesele kaçtır? Kime ne kadar verilir? Matematiksel olarak ilmül feraizi meselenin aslı kaça bölünür? Adamın, ölü kişinin malı mülkü nasıl dağıtılır? Aslı mesele kaç olacağını dün 3 size söylemiştim. Asas 7 tanedir. 3'ü söylemiştim. Neydi? Bazen aslı mesele 6. Orada avl girer, 9-10'a kadar gider. Bazen aslı mesele 12'dir. Avl de girer. Yukarıya çıkar 17'ye kadar. Üçüncüsü 24'tür aslı mesele. O da nasıl 24'e geleceğini 6 ile 8 yan yana gelmiş. Nisfi birine vuracaksın 24 olur. O da avl kabul eder. Bu üçler avl kabul eder. 24'ten 27'ye kadar yukarıya çıkar. Bunu iyi bu müzakere etmeniz lazım ha. Her gün ders verilmez bu. Şimdi geri kalan dörtlü de söyleyeceğiz bugün. Hazırlanın. وَالنِّصْفُ وَالْبَاقِي أَوِ النِّصْفَانِ أَصْلُهُمَا فِي الْحُكْمِهِمْ اِثْنَانِ. Nisif. Adam yarı alır. 5 kişi yarı nisf alır, öyle değil. Bir adamın ölmüş bir kız kardeşi var ya da tek bir kızı var, nisf alır. Aslı mesele 2. Vel baki geri kalanlar ev nisfan da olsa, bak iki tane nisif var. Adam öldü, iki tane nisif alırlar. Bir mesela kocası nisf alır, bir de kızı var nisif alır. Aslı mesele yine 2'dir. Nisfan. 2 oldu. Asluhuma fi hukmihim isnani. Aslı mesele kaçtır? Ya 2'dir. Bu bir. Dörtlerden biri söyledik. وَالثُّلْثُ مِنْ ثَلَاثَةٍ يَكُونُ وَالرُّبْعُ مِنْ أَرْبَعَةٍ مَسْنُونُ. Sülüs alır. Mesela ana kaldı, kimse yoktur, sülüs alır meyitten. Aslı mesele kaç olur? 3 olur. Sülüsün aslı 3'tür. Min selasetin yekunu diyor ya. Sülüs alanlar aslı mesele selasedir. Böyle 3 yazacaksın yukarıda.
Ve rubu alanlar. Adam öldü, karısı var. Karı çocuklar da oldu. Karı ne kadar alır? Rubu alır. Yani çocuk olmadan da rubu alır. Min erbaatin mesnunu. Sünnet budur ha. Yani rubu erba'a alim aslı mesele, sülüs ise aslı mesele selasedir. Sehel. وَالثُّمْنُ اِنْ كَانَ فَمِنْ ثَمَانِيَةٍ فَهَذِهِ هِيَ الْاُصُولُ الثَّانِيَةُ. Bir de sümün var değerli kardeşim. Aslı mesele 8'dir. Adam öldü, karısı var, çocukları var, sümün alır. Aslı mesele 8'dir. İnkâne femin semaniye. Fehazihiye usulü saniye. Usulü evvel vardı usulü saniye. Bu usulü saniye avli kabul etmez. İlk üçler kabul eder. Size söylediğim gibi. La yedhulul avlu aleyha fa'lami ثم اسلك التصحيح فيها واقسمي. La yedhul avlu aleyha. Bu üçlerin üzerine avl gelir mi? Bu ikinciler üzerine avl olmaz. Avl dünkü meselelerdeydi. Fe'alen bir. Sümme slükü tasif ya vaksimi. Tashihini yaparsın, taksimini yaparsın, asli meseleyi bulacaksın. Kim asli meseleden ne kadar alır, sen onlara kararı sana bırakacağım dedi bizim Rahbiye rahmetullahi aleyh. Ve in tekun min asliha tasihhu feterku tatvilil hisabi ribhu. Asli mesele 8'dir diyelim. Misal söylüyorum. Bakıyorsun hepsinin paylarını böyle tasih eder. İhtiyacı yok. Hemen kârdır, rıbihtir. Hemen paylaştır, bu iş bitti. Bir daha söyle. Ve in tekun mesele min asliha tasihu. Min asliha mesela 8 ya da selase, semaniye, yani sette meseleden tahsih ediliyorsa, başkalarına bir darbu merbe ihtiyacı yoksa, bir daha vurma asli mesele taksimi kabul ediyor geri kalanlar. Bazen size yapıyorum öyle değil. Feterku tatvilil hisabi rihu, hiç hesabı matematiği fazlalaştırmadan, tatvil etmeden olanlar tesih kabul ederse hemen paylaş, bu işi bitir. Böylece kârdır. Ama asli mesele selasedir. Anaya sülüsü verdi, geri kalanlara 2 verilmiyor. Çünkü çocuklar 4-5 tanedir, pay 2 tanedir, 5 kere 3 diyeceğim. Mesela anladınız? Onu söyler. فَأَعْطِ كُلًّا سَهْمَهُ مِنْ أَصْلِهَا Mukemmelen ev ailen min avliha. Fe'ati kullen sehmehu. Herkesin payı verecek. Ama ne zaman? Min aslil meseleden pay vereceksin. Eğer taksim kabul ederse asıl meselesi üçtür. Onlar da üç kabul ediyorsun. Bitti. Ama asıl mesele üçtür. Geri kalan adamlar çok. Ya avl edeceksin, sitte ise tis'a ona kadar çıkacak. Ya da bazıları meseleye vuracaksın size yaptığımız gibi. O da gelecekte gelir. Mükemmelen tamamen ev ailen min avliha, avl edeceksiniz meseleyi. Avl meselesi de üç yerde olacağını size söylemiştim. Yarın sihamları size ifade eder. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.